Swap atmayacağım mı birine ya? Ben blind pick'imi düşüneyim. Varus falan oynarım aslında. Yanlış kişiye attın swap'ı. Kime attı acaba swap'ı da kabul etmediler, adam first pick top oynuyor. Varus'u AP oynayamayacağım alınca ama. Top jungle AP gözüküyor. Ryze Viego. Ryze Viego da var ya, Aphelios angle aslında. Ha, peki. Daha carry bir şey oynayabilirim yani. Takım full carry kaynıyor tabi aslında. Utility bir şey oynamak da mantıklı. Jhin falan. Abi çok şey oynayabilirim burada. Ben ne oynayacağım ya? Kafam çok karıştı ha. Oynasak mı buna? Gerek de yok aslında buna, biliyor musun? Braum'a tempo mu seçsem? Tempo deneyelim bakalım ne oluyor. Lavaboya gitmem lazım.
Savior.
Geldim, koştum. Fena koştum hem de.
I have always been rebellious.
Adamda lens var ha. Herhalde kırdı bir level'da bizim attığımız ward'u. Dikkat, dikkat. Okey.
Our forces and rebellion. Promise.
Artışa gerek yok.
It ends in silence.
Hadi ya.
No thought moves your
CS'i tercih edeceğim öyle bir durumda.
Again and again.
İyi burayı.
Ambitions.
Hadi ya. Alacağım mı bunu? Biraz işleyelim hadi. Güzel kaybettiler. Wave de iyi kalacak. İyi invade'di bayağı.
As light opens your path, you'll meet darkness.
HP kaybetmeseniz mi orada diyeceğim de. İyi bari lan, flash aldılar. Oo.
Let fall together. Find
Heh.
An enemy has been slain.
Yapma be.
Converge.
Güzel return aldık trade'de. Q'sunu atsın buraya. Son manaları.
Or with their end.
Viego nerede acaba? Botta hiç kampı yok.
We all flowers.
Bunların durması ilginç ama.
Born of light.
Biz bir gank falan mı yiyeceğiz?
Only in your grasp.
Burada counter gank müthiş olacak bir dahaki wave aslında. Gromp'tan sonra buraya bakmak isteyecek illaki. Üf be, biraz yanlış oynadım galiba. Braum'a kolay veriyorum engage'i. Ey bok iyi olmadı herhalde.
I will not let you down.
Ne yapacağım? Allah, yanlış tuşlara basıyorum. Minyonların pozisyonuna dikkat etmem gerekiyor Braum'a karşı ya. Minyonlara jump atınca çok zor oluyor iş.
The pain makes you numb, but I can
Ah. Essence Reaver gidiyor Corki.
I know the truth.
İlk maviyi bitirmem lazım. Bağlantısız bilgiler ama. Öyle yani.
So here's it. It's us, us all.
Alamayacağız mı plate'i? Tamam, ward atayım. Doğru. Az önce bot side'daydı bizim adam diye biraz rahat oynadım ama.
Look away.
Top'a çıkmış. Braum kalkanı yok. Nice damage. İlk kırmızı. Boğuluyorlar. Biraz mana harcayalım. Base atmak istiyor muhtemelen. Aaaa! Tamam bende. Oh, hepsi bende hatta. Potu mu satacağız? Hangi potu satacağız veya yiyeceğiz şu an?
I'm right.
Ben bunu satıyorum. Lifesteal ürünüm var. Kısa bir birliktelik oldu refillable. Aa, Braum heal'ı fena kurtardı oyunu. Öldü gibi bizim çocuk ya. Geldiğimde aslında parçalıyorum da.
Between the
Sizin haliniz kalmadı galiba.
by our enemies.
Ölme. Please. Buna niye vurdurtmuyor? Marklı adam. Hoşlar. Adam marklı. Bana görünmez ad. Vurduracaksın abi. Ben markladım onu yani. Boşuna mı işaretliyoruz anlamıyorum. İşaret hareket ediyor. Adam damage yemiyor. Görüyorsunuz. Bir ona bir buna. <laughs> Harbi öyle oldu.
Efficiency. Essence Reaver'a giden Corki'leri cezalandırmak da favori hobilerimdendir.
Darkness and
Şimdi ikinci Phantom Dancer mı takılsak? Gerek yok normalde ama param oraya götürecek beni sanki. Çinli build gelsin değil mi? Siz sevdiniz Çinli build'i.
you cannot feel
Size Çin'den özel getirdiğim o build'i çok sevdiniz biliyorum. O kuleyi fena delerim yalnız Corki gittiysen ha. Gitmediysen de biraz delerim.
walk.
Viego bot side deniyor. Biraz sıkıntılı gözüküyor. Benim hatam olsa gerek. Flash'ı var mı? Viego. Götünü kurtardın adamların. Bir daha mı geliyor? Yine geliyor olabilir. Bakınıyor iyice. Biz ne zaman buralarda bir agency'ye sahip oluruz? Kuleyi almak istiyorum ben. Tık. Bir tane vurasım geldi. Üstündeki şeyi anlayamıyorum ya. Ekstra vurma olayı var mı? Nereden anlaşılıyor ekstra damage atacağım mı atmayacağım mı? Biraz kötü bıraktık. Kule parlıyor. Kanka bende hep parlıyor. Baksana parıl parıl. Bu da parıl parıl. Tüm kuleler parlıyor mesela.
Possibly close.
Detaylı araştırma yapmamız lazım. Ne? Swap mı atıyoruz? Senin görevin bitti mi lan? Okey.
Dominating.
Bu oyun da fena dövdük. Şu karşı mid lane Niski diyorlar bu arada, doğru mu? Onun takımının tagını kullanıyor harbiden de.
Base mi attı ya? Kaçırdık mı adamı? Benim falan değil wave.
In silence.
Az siktir ya. O tutsaydı keşke bak. Mavimi harcadım o kadar. Var mı burada bir play? Şu an orada ne oluyor?
Fell. And all your hopes until you do not
<clears throat> Ya bunu da alalım o zaman. Base de atabiliriz normalde. Etrafta bir objektif yok. Sanki kalsak sıkıntı olmayacak gibi. Yıl da en son geldi diyorsun ha. Hadi ya. Kalkanı da gitti. Benimle otorite savaşı ha Ryze. Sanki daha iyi oynanmalıydı ya. Orası bir Aphelios vibe'ı vermedi yani.
Sister, I am
Al o wave'i. Madem. LSD Ez 13. ay. Hoş geldin. And Arno. Teşekkür ediyorum. Senin de kandilin mübarek olsun. Vahşi Aphelios gameplay sub getirdi. Ah! İstesek vurmazsın o kritiğe. Shit. Hayır ya.
<laughs> Neler oluyor burada amına koyayım. Oğlum öleceğim mi ona? Hadi ya. Arkasında Braum var. Flash'ımı aldı adam için daha worth aslında. Pek bir gold vermiyordur o. Gerçi bilmiyorum gold sistemini şu an. Viego ekrana sıçtı beyler. Bu boku nasıl silebilirim? Bezi olan var mı? Dominasyon göstergesi. Ward'u alırım. FF vermiyorlar abi. Hostage durumu var karşı takımda. Rehin almışlar. Bir base atmayalım bir be kanka. Rift'in var gerçi. Seni dinleyeyim o zaman. Bir base atalım. Bu build'de bot geliştirmiyoruz. Çünkü attack speed, move speed statlarını Phantom Dancer'dan alıyoruz. Infinity'ye erken gidiyoruz. En hızlı Infinity alan build bu. Şimdi bot geliştirebiliriz istersek. Şart değil ama. Haydi şundan alalım. Şu an çünkü bayağı iyi damage vurmalıyım. Bota para harcayabilirim artık. İkinci Phantom aldığım için belli bir damage kısıyorsun kendinden. Attack speed'le müthiş çalışan bir karakter değil Aphelios. En azından şöyle diyeyim. Damage'ını attack speed'den almıyor genelde kitine bakınca. O yüzden botu geliştirmeyeceksin ikinci Phantom Dancer alıyorsan. Aynı anlama geliyorlar zaten. Tamam, öyle alıyor. Çocuğu hoverlayamıyoruz. Nash var. Maalesef Nash'e ama silahlarım istediğim gibi olmadı. Unuttum onu. Ayarlayamadım. Ben atıyorum buraya. Nash'te çakramım olmayacak mesela, hata. Ama oyun da biraz bizi buraya götürdü. Öyle bir durum da var. Yok mu orada biri ya? Bu ne? Ay çok ayıp.
Aha, ben daha hızlıyım işte senden. Yakalarım seni. Triforce Corki de değilsin zaten. Daha hantalsın. Burada flash falan var mı acaba? Dur dur, mid'i bıraktılar gibi. Bir tane tıklatalım. Base mi diyorsunuz? He, sonunda FF geldi vallahi. Çok stomptu. Nasıl oldu öyle bilmiyorum. Bayağı ağır ezdik. Bottaki River'daki fight galiba iyice bitirdi ya. Benim geldiğim yerde. Lulu ile Elise'in ölmemesi orada ama çok clutch'tı yani. Lulu Elise ölmedi. 4 Türk vardı yine takımda. Az önce de bu arkadaşlarla oynadık. İyi güzel. Karşı Corki kimmiş? Tanıdık biri falan değil değil mi? Match history yine gözükmüyor. Ekrana yumruk atma şekli. O nasıl ya matfa? Nasıl bir yazı matfaadır? Armut'un hayattaki tek başarısı duomuz olması. Bu nasıl bir yazı kanka? Bak abone olduğun için banlamak istemiyorum seni. Ayıp biraz yani. İki tane Avrupa şampiyonluğu var adamın. İki tane. Biri değil. ECL şampiyonluğu kaç tane? Bayağı kariyerli oyuncudur Armut yani. Öyle sıradan bir yayıncıya benzemez Armut. Haberiniz olsun yani. Banlarım bir dahakine. Adam 2x fucking LEC şampiyonu. Adamın yazdığı şeye bak yani nasıl abartıyor bir anda. İroni yapmıştım maalesef. Armut konusu değil mi? Ya, ironi de lan biraz yani ileri gittin gibi ya bro. Şaka kaka oldu bir anda sanki orada.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.